Merhaba arkadaşlar, bugün SimCity'nin ikinci bölümünü çekeceğim. Haydi başlayalım. En son böyle değildik ama ben biraz video arkası oynadım, geliştim, binaları yükselttim. Bir de taktiğim vardı benim, onu kullandım. Global Ticaret Merkezi'ni kullanmak. Birazcık geliştim, fabrikaları bilmem neler ettim. Yol çektim. Öyle düzenledim böyle. Aslında biraz çok fazla ilerlemişim. Sonra onu anladım. Ama şimdi bir bina şu kadar ister mi yapımında bakın. Bu ne? 16 çivi istiyor ha. Burada malzememiz yapılıyor. Depomuzu da göstereyim şöyle. Aldığımı bir fazlaya satıyorum. Mesela gelsin böyle. Bu mu geldi? Giriyorum çekirdeğe mesela. Giriyorum çekirdeğe mesela. Alıyorum 60'a, satıyorum 70'e. Ha bak alınmış. Yoksa bakın hediye. 4 tane odun. Böyle de kasabilirsiniz para vermeden. Gelirsiniz mesela, girersiniz Keira'ya. Ya da yenileyelim mi? Girdiniz İbrahim Omiyon'a, öyle bir şey hatırlamıyorum ismi. Geldiniz. Almak istemiyorsunuz. Çıktınız. Baktınız etrafı gezdiniz. Hediye buldunuz. Tıkladınız. Beleş mal. Yani çok yararı olur size. Bu arada bu videodan sonra bir yarım saat sonra yüklerim. Bir tane PES videosu gelecek arkadaşlar. Kuzenimle. Yeni bir challenge yapacağız. Nedir? Ya neyse söylemeyeyim de şimdi. Videoda görürsünüz. Sürpriz olsun size. Videoda görürsünüz artık. Şimdi en son oynadığımızda 5000 nüfusta bırakmıştım diye hatırlıyorum. Bayağı bir geliştim. Çok kanalizasyon, su, elektrik ve fabrikalardan gelen duman gazı sorunu çıktı. Ama hiçbirini dinlememezlikten gelmedim. Elektriği döşedim. Şöyle göstereyim. Elektrik her yere döşenmiş. Kapasite 36, talep 30.
Suya bakalım. Kapasite 36, talep 30. Kanalizasyon kapasite 35, talep 30. Gerçek kabul edelim ki tüm bu sim dışkılarını bir yere gitmesi gerek. Basit bir kanalizasyon çıkış borusu bu işi halleder ama size dost kazandırmaz. Mega kanalizasyon arıtma tesisi çevre dostu olan seçenektir. Omega mı? Yok, mega. 35 binlik 55 kapasite. Ana kanalizasyon çıkış borusu. Küçük kanalizasyon çıkış borusu. Omega var bir de arkadaşlar. Benim kuzenim var, önceden oynuyordu. Şimdi bıraktı. Böyle bayağı bir kasmıştı. Bunda. Bayağı bir kasmıştı. Böyle 100 level değil de 70-80 levelde bu binaları full açmıştı. Bu Omega parası vardı bayağı bir. Bende de vardı da ben eski hesabımı geçmek istemedim. Sizi kırmadım. Şöyle yol şeyi de çıktı bir de arkadaşlar. Trafik sorunu. 500. Ay, oduna ihtiyacım vardı tam. Olur olur. Paraya olur. Şöyle alın.
Ne yaptınız oraya?
Arkadaşlar 2 hatta 3 hatta 4 de teknik sokun. Aha, yanlış dedim. Sıkıntıdan dolayı video belli bir süreliğine durdurdum. Geldim. Şimdi devam ediyoruz. En son bina basmaya uğraşıyordum. Hala malzemelerimiz alınmamıştı. Yasir. Arkadaşlar 2 dakikada erik dalı çalıyordu dışarıda. Ona baktım, geldim.
Erik dalı.
Erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelme.
Böyle arkadaşlar geliyorsunuz şehre adamın.
Haydi basmaya gelme. Eynen oynasın.
Hediye bekliyorsunuz. Yoksa
Eller eller.
fabrikalarına bak arkadaşlar. Sanayi adam, sanayici.
Amanı
Geliyoruz. Bak odun satan kim varsa. Bak bunda %100 ahşap vardır. Bakalım var mıymış, yokmuş. Hediye.
amsik.
Aha, adam sandalye verdi, sandalye. Daniel sen bari ver. Arkadaşlar Daniel sizi oyunda kandırıyor bu arada. Her gün size diyor yeni şeyler vereceğim.
Arkadaşlar bu arada PES videosu gelmek istiyorsanız
Yok. Ya sen sus. Ya arkadaşlar PES videosu gelecek. Beklemede kalın.
beklemede kalmayın çünkü gelmeyecek.
Ne alakalı?
Emir boğazımı sıkma ne olur lütfen.
Bir odun.
Emir lütfen yani sıkma.
Bir odun. Odun satıyor muyum ben ya? Yok.
Sen de bıktın ben de bıktım. Kaç kere boğazımı sıktın.
Odun, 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 odun.
O kadar.
Sen de vardır odun.
Gol. Arkadaşlar antrenman yapıyorum PES için. Antrenman yapmak güzeldir.
Arkadaşlar para kasıp geleceğim oyuna arkadaşlar. Böyle olmuyor. Neyse arkadaşlar biz görevlerimizi yapalım. Görev neredeydi? Görev yeri ne diyor? Şehrinize 12.000 kişi gelsin diyor. Bir odun lazım. Odun için çok beklememiz lazım ya. Ya yok mu ya? Kimse bir şey satmıyor mu? Arkadaşlar bu videonun tadı olmadı ya.
Tadı madı bizimle kal.
Arkadaşlar, ne eklesem, ne eklesem, ne eklesem.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da bu kadar olsun. Normalde bu videoyu 20 dakika tahmin etmiştim ama biraz can sıkıcı oldu. Neyse hadi bay bay.
Bye bye.
Öpülüyorsunuz. Bay bay.